Qusub eləyib qaytarır. Yaxşı oğlan qusmaz.
Ondan sonra diyor ki kanda diyor insanlar doğuştan binde 5 alkol eksikliğiyle doğarlar. Bu binde 5'ler artmaya başlıyor, artmaya başlıyor. Binde 5'ler sonra %50'lere falan çıkıyor artık alkol Ya mesela çıkıyor, Çıkıyor.
%50. mesela. Adam ölüyor.
Yok. Sonra ne oluyor abi, bunlar artık bakıyorlar ki önceden işte duygusal yaşamları, siz anladınız onu Türkler. Ondan sonra çok iyiyken yavaş yavaş duygusal yaşamları gene bozulmaya başlıyor. Derkene ondan sonra bunlar diyorlar ki
Oğlum bu hikaye gerçek mi yoksa şu anda mı atıyorsun?
gerçek, Gerçek, gerçek. Yaşanmış.
Hayır, şu anda atsam bile güzel yani. Büyük bir zevkle dinliyorum.
Abi benim yaptığım, anlattığım her şey Her şey güzeldir.
Mehmet'in katkılarından dolayı.
Ondan sonra
Merak ediyorum sonra.
Sonunda abi, sonunda gelmiyor, daha var abi.
Uyuşturucuya başlayacaklar.
Ben istersen böyle sabaha kadar uzatabilirim ama uzatmayacağım.
Uzat uzat, heyecanlı ol.
Biraz para ver, anlat, heyecanlı oluyor.
Ondan sonra abi bu oranı artırıyorlar, artırıyorlar. Fakat bu sefer işler terse dönmeye başlıyor. Ve bozulmalar başlıyor. Sonuna geleyim. Çok uzatmayayım. Video çünkü şeyimiz az biraz.
Taksim'in sonuna gel.
Sonuna geleyim. Bunlardan 4 tane öğretmenden beden eğitimi öğretmeni intihar ediyor. Diğerleri normal yaşamlarına dönmeye çalışıyorlar. Nokta. Ama çok güzel bir film.
Film bu. Adı ne bunun?
Ben sonunu beğenmedim bunu.
Filmin adı Alkol Terapi, Alkol Bant öyle bir şey.
Böyle olmaz kardeşim,
Ya bunu beğenmedim. Baştan anlat oğlum.
Abi Mehmet sonradan seyredince anlayacak.
Oğlum bizim işimize geldiği gibi anlat.
Orada şey var.
Mehmet'in
Bimayun heykəldən yaranmış insanlar.
Torakato.
Tarikato ordusu.
Toprak askerler.
Toprak askerler.
Sorakları Farklı.
Hepsinin birbirinden farklı.
Torakato.
Oraya
Oraya
Biliyor, gideceğiz.
Tamam.
O Xi'an, Gulin, Sonra Zhangjiajie, sonra Şangay.
Gulin de güzel.
Şangay'dan arkadaş Japonya'ya, biz Türkiye'ye döneceğiz. Gezeceğiz.
Təyyarədə içki içmək olmaz.
Olmaz.
Hiç içmiyoruz biz zaten. Allah yarın Çin'de ne yapacağımızı ben düşünemiyorum. Şu anda çok rahatım da yarın ne olacağı belli.
Bekle bizi, Çin geliyoruz.
Bekle bizi Çin.
Saniye, bir Çin atasözü var.
Ne diyor?
Tecavüz kaçılmazsa diyor.
Kayıtlara geçiyor ama.
Nesi? Cinler de, ben demedim, cinler diyor.
Şerefe.
Sağlığınıza.
Sağlığınıza.
Gül ol, bülbül ol, qəfəsdə ol.
Sağlığınıza dostlar.
Durum çok nazik. Hadi şimdilik hoşça kalın.
Arrivederci.
Ari ve Ali'nin der ki. Ali ne der ki? Tüfekler.
Eski tüfekler.
Eski tüfekler.
Sizi gidi eski tüfekler sizi siz.